Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer tekrar çok çok fantastik ve epik bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayık ama ve lakin arkadaşlar sadece hayvanlara dönüşebilik. Yani öldürdüğüm hayvanlara dönüşebilik. Mantık olarak öyle oluyor. Mesela arkadaşlar şöyle ki bir koyun şamarladık. Koyundan bir ruh çıkıyor ve bu koyuna dönüşüp koyun olarak oynayabilirik. Ayrıca bunun gibi at olarak, köpek balığı olarak, tilki olarak, ayı olarak, yani bütün hayvanlara dönüşerek Minecraft oynamaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Bu arada sizlere bu videoya konuşamadım. Sizlere dedim de orayı çaktırma, şey yapma. Sizlerden bekleyeyim, haberiniz olsun he.
Open
Ellerinizden öper. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ucundan başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımız var. Ne yapıyorsunuz lan? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Anam!
Tipe bak. Ulan bir ayının bu kadar tatlı olabileceğini hiç düşünmezdim. Küçüksün lan sen. He vallahi küçüksün. Şamarı yersin. Elin kolunu indir, ben güçlü kaslı, zeki, yakışıklı bir kurbağayım. Aksi takdirde şamarı yersin. Tamam şu an atamam. Şu an atamam. Şu an güçlüsün, farkındayım.
Anam!
Sen de çıktı fası. Anam bu niye dev gibi?
Wow!
Burada bir hayvanı şamarlamışlar. Lan oğlum bu çok büyük.
Alo!
Sen niye bu kadar büyüksün? Bir de bir şey diyeceğim. Ayı kardeşim. Evet, bunu şamarlayamayacağım için sana kardeşim diyeceğim. <laughs> Tamam, konumuz bu değil. Videoya kaç çek gelsin? Çabuk söyle.
Hayır! Hayır! Hayır!
Videoya like sorunca şamar atmaya başladı. Dur gözünü seveyim dur. Dur bir dakika, şuradan yemek de alayım da gömeriz. Kurban olayım dur ya, kurban olayım bak.
Lan!
Kovalayı beni.
Lan beni kovalama!
Dur bir dakika, ilk önce ucuna güçlenmem lazım. Şuradan arkadaşlar dur, acilen şuraya kaçacağım. Kovalayayım mı hala beni? Tamam daha kovalamayayım. Hemen arkadaşlar şuradan kendime kılıç mılıç yapıp hayvanlara dönüşeceğim. Bu arada mantık olarak ben de bir kurbağayım. Ben de hayvanım zaten ama olsun, konumuz bu değil. <laughs> Her zaman farklı bir yaratığa, hayvana dönüşmek istemiştim. Hemen taş devreye de geçeyim bak. Buraya aldım, gördüğünüz gibi şuraya koydum yani. Hemen taş devreye de geçeyim. Bu arada arkadaşlar modumuzu açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Onu da belirteyim yani. Bak tersten kırdım he. Bak göreyim mi, aynadan gideyim ben.
Bak görüyor musun? Aynadan gidiyorum.
<laughs> Tamam, bunu hep yapmak istemiştim. Tamam, bu da yeterli. Şimdi işimize yaramayacak şeyleri şuraya atayım arkadaşlar. Bak bunu da attım. Şimdi şunu hemen alalım. Taş devren geçtik bu arada. Görmüş olduğunuz gibi komple taşız. Şimdi arkadaşlar şu an artık şamar atma zamanı. Buraya gel. Zınk.
Wow!
Bakın koyun. Anam koyun olacağım. Dur bir dakika. Koyun olarak yalnız bir dakika. Koyun olarak ben buna nasıl kafa tutayım? Kurban olayım ya. Az akıl var, mantık var. Hemen dönüşelim. Zınk. Anam dönüşeceğim diye sildim. Pardon. Koyuncum bir tur daha kesebilir miyim seni? Please.
Please!
Gel. Gel buraya ruh.
Anam!
Tamam aldık şimdi. Buna tıklayıp buradan zınk diye mörve basınca artık bir koyunum ama güçsüz bir koyunum.
Wow!
Ana koyun olarak koyun eti yiyeyim. Bu kötü bir şey oluyor değil mi? <laughs> Tamam, problem değil. Ellerim çok güzel yalnız. Ellerimi göreyim mi? Ellerimi seyret. Şimdi arkadaşlar buna yem olacağım gibi gözüküyor. Bir dakika dur.
Hayır! Hayır!
Üzerime koşmaya başladı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, bekle. Daha güçlü şeyler şamarlamalıyız arkadaşlar. Mesela şunun gibi. Bunlara dönüşüp diğerlerini şamarlamam gerekiyor.
Hayır! Hayır!
Lan bir dakika. Ulan bu bana saldırıyor. Bir dakika dur. Kendime gelmem lazım. Zınk P'ye bastım bir anda.
Hayır!
Bir dakika bu beni fark etti. Kurban olayım bekle. Ulan hayvan olarak oynamak ne kadar zormuş. Bak kapı. Tamam artık bana vuramazsın. Değil mi?
Wow!
<laughs> Tamam, problem yok. Yeniden doğduğuma göre artık düşman değiliz demektir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar diğer hayvanları mesela bunu şamarlamak isteyeyim sana. Zınk zınk.
Wow!
Tamam, artık bu olabileyim. Bir dakika, bu güçsüz bir hayvan mı? Hemen dönüşelim. Bir dakika, ben bu ayıyı şamarlamak isteyeyim. Gel lan buraya. Gel, kendinizi bir şey mi sanıyorsunuz lan siz?
Wow!
Tamam, artık ayı olabileceğim. Hadi ayı.
Wow!
Yalnız bütün hayvanlara dönüşemeymişik.
Olamaz!
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapacak. Yaratıcılık modunda oynamam gerekiymiş. Murph.
Wow!
Adeta dev gibi bir ayı oldum. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Direkt şöyle survival'a geçtim.
Anam!
Kalplerim de çok fazla bak. Adeta oyun bana bir mesaj vermek istiyor. Sen değil, tanksın değil. Gelin lan şamar. He, gel daha demin şamar ataydın. Ne oldu? Ne oldu? Buraya gel. Ulan bu niye benimle kapışmak istiyor?
Wow!
Tamamdır, hepsini açtık. Bir dakika, şuralardan çıkmam lazım. Gelin lan buraya. Arkadaşlar bunların hepsini şamarlayacağım.
Anam!
Sincap'a bak. Sincap buraya gel sen şamar yersin. Anam dönüşebileyim. Tamamdır. Tamamdır. Direkt şuna dönüşeceğim. Zınk. Küçük bir şey olacağım değil mi?
Anam!
Oğlum ne kadar tatlıyım ben. Bir dakika dur, elime de bakmak isteyeyim. Şunları bir yukarı atayım şöyle. Elimi göremeyeyim ben. Elim niye yok?
Elim niye yok?
Tamam, patim küçük olabilir ama bu geyikleri şamarlayamayacağım anlamına gelmiyor.
Wow!
Tamamdır, bunların bir yeteneği falan var mı? Mesela şöyle bir bakayım. Bunların bir yeteneği yok arkadaşlar. Test edeyim ben bu arada. Gel lan buraya. Kurt mu güçlü ben mi?
Tabii ki ben!
Önemli olan ne olduğum demek değil. Ne olacağım demektir. Öyle bir şey miydi ya? Öyle bir şey var. <laughs> Neyse unuttum, boşver. Tamam bunu da gör.
Hayır!
Bu bana bakayım. Lan bir dakika, ben tehlikeli bir adam. Ulan ben yanlışlıkla buna et verdim. Bu benim kankim oldu. Beni koruyun mu? Mesela ben buna şamar attım. Buna dalar mısın benim için? Dalmayın. O zaman hainsin.
Hayır! Wow!
Tamamdır, bunlara da dönüşeceğim. Dur, bunların hepsini aldım. Şimdi o zaman şuna bir de buna dönüştü müydüm? Dönüşelim.
Wow!
Şu an au. Bir dakika dur. <laughs> Oğlum ayı boş ver. Devam ki. Yaşasın ırkımız. Çiğne bedel kırkımız. Bunu hatırlayanlar yorumlara yazarsa sevinirim bu arada. <laughs> Tamamdır, böyle tatlış mı tatlış bir kurt oldum şimdi. Kurt olarak mesela bunları şey.
Wow!
Sincap sen tehlikeli bir yaratıksın. Zeng zeng. Yalnız sincap değil bu, pardon. Kokarca mıydı neydi? Bu benim bildiğim böyle arkadan pırtlattığı zaman ortalık çok kötü kokuyor. <laughs> Benim tipime bak. Hayattan bezmiş bir kurt olmuşum. Şimdi mesela ben geyik olmak isteyeyim. Zeng dönüştüm.
Wow!
Normal bir geyiğim. Gel bakayım geyikler arasında hangimiz daha geyik? Gel bakayım buraya. Yalnız ben bunun yanında niye bu kadar güçlüyüm? Ben buna dönüşmek isteyeyim. Zing zing. Bu böyle güçlü bir şey benziyor. Ölmeyin lan. Ölsene oğlum. Hiç umurunda bile değil.
Wow!
Tamamdır. Tabii ki biz daha güçlüyüz. <laughs> Şu an adeta tank gibiyiz arkadaşlar.
Wow!
Bakın kalplerimiz çok fazla. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an otlanayım herhalde. No problem. Dur şimdi şöyle bir bakalım. Ne yapayım canım benim? Ben de sendenim bileyim mi? Hayır, şakaydı. Şakaydı. Ben gazlı mı gazlı çılgın bir kurbağayım aslında içimde. Sen bilmesen de tabii ki. <laughs> Ne anlatayım lan? Gel buraya, boş ver. Buraya gel. Zing zing zing.
Wow!
Tamamdır, mission completed. Bu kokarcayı da şamaladıydık. Dur bir de ona dönüşelim. Anam tipe bak. Lan oğlum çok tatlı ya bu. Böyle bir tipten çok kötü kokular çıktığını düşünmek pek mutlu etmiyor ama ben ya. <laughs> Bu da böyle bir hayvanmış. Dur bakayım, koyuna moyuna dönüşmeyeceğim, dur. Burada ne var? Ha, bu normal göpecik. Bozayı var. Ne yapayım lan bozayı? Bana dalma. Ben yemek değilim. Ben yemek değilim. Ben yerim. Ben pis kokayım. Beni yeme. Tamam dur, ben oradan <laughs> kaçayım. Savaşmak istemeyeyim. O bana bir tane şamara söyleyeyim. Zaten 5 kalbim var. 5 mi 6 mı kaçtı artık. Şuralarda biraz farklı hayvanlar yok mu? Farklı hayvanlar. Ne yapayım canım? Bu ben şamarlayandı değil mi? Ulan bekle bekle dur. Sen kendin bir şey sanayım değil mi?
Çık git lan buradan. Çık git.
Artık ben de devim. Wow! Gel bakayım, kim daha güçlü? He, gel bakayım, gel gel. Kalplerim bu sefer 30 kalbim var lan, beni nasıl şamarlayacaksın gel. Kendin bir şey mi sanıyorsun sen? Tamamdır. Mission completed. Anam bir dakika, buranın içinde kuş gördüm. Harbi diyeyim kuş. Anam burada da varmış, burada da varmış. Kuşum, I am so sorry, seni çok seveyim tamam mı? Çok tatlı bir papağansın sen. Her zaman yanındayım, tam destek ama maalesef şu an için değilim. Lan kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Zing. Wow! Tamamdır. Şuna hemen çökelim. Uçmak isteyeyim. Wow! Uçabileyim, uçabileyim. Yemin edeyim uçayım bu arada. Bak o havada yemeğimi de yedim. <laughs> Etçil bir kuşum, etçil. Buralarda gezelim. Mesela dur bakayım, havada olan bir şeye vurabileyim mi lan bozaya? Gel deneyelim. Vurabileyim bana. Wow, vuramıyor. Tamam güzel. Çakal ne oldu lan?
Hayır.
Vurabileymiş. Ben de başka bir kuşa dönüştüm. Bak görmüş olduğunuz gibi bu böyle ses kuşu mu ne değillermiş buna. Baya güzel tatlı bir kuş aslında. Ama uçamıyor, öyle bir yeteneği yok. <laughs> Ben görmüş olduğunuz gibi böyle seke seke gidiniz. Dur sincapı çok merak edeyim. Sincapla kapışacağım. Buraya gel sincap. Zing. Lan gel bir tane şamar atsam şamarı yiyeceksin. Oh, tamamdır. Artık bir sincap olabilirim. Gel lan buraya. Oh, tipime bak, çok tatlıyım. Yemin edeyim çok tatlıyım. Bu tip ne lan? Bilen var mı? Alvin ve sincaplar vardı, aklıma o geldi. <laughs> Nereden geldi bilmiyorum ama olsun, ben mutluyum yani. Ne izlerdik pedofolken? Yenisi çıkmadı değil mi onun bu arada, onu da sorayım. Neyse yorumlarda yazarsan sevinirim. Anam yalnız biri bir şamar atsa üfle söyleyeyim. İki kalbim arkadaşlar. Sol altta da görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar son olarak bunlara dönüşmek isteyeyim. Ne haber canım? Mucux gel öpeyim. Dur lan kaçma. Zenk şamarı yersin. Yat aşağı bakayım. Tamamdır, ineğe dönüşelim. Ya inek olmak pek mantıklı bir seçim değil bu arada bug alırsa ama siz bilirsiniz yani. <laughs> Tamamdır, bazen ufak bug'lara girebileyim mod. Haberiniz olsun yani. Şimdi inek olarak mesela gel bakayım, inekler mi daha güçlü koyunlar mı? Ama ben hangisi olsam mantık olarak o daha güçlü oluyor yani. Doğru değil mi? Evet, o yüzden ineklerle koyun aralarındaki eşitsizliğe bir şey getireyim. Çözüm çözüm, aynen öyle. İkisi de güçsüz arkadaşlar. Ne koyun güçlü ne inek güçlü. İkisinin de gücü eşit fakat en güçlüler Tamamdır.
Kurbanlar.
Şimdi zing gel lan buraya, zing zing at kafasına dönüşeceğim. Ne yapayım lan at kafası? Dur at kafası olacağım, dur. At kafası olarak hop bir gün geçireyim bak şimdi. Seyret. Wow, at oldum. Yemin edeyim.
Anam.
Özel yeteneği var arkadaşlar. Bakın fazla zıplıyor. Bak normalde böyle zıplıyor. Özel yeteneği de V'ye basınca çalışıyor. Bak şimdi zing. Wow, bu bayağı iyiymiş lan, buna bayıldım. Bayağı gideyim hey yalnız. Çok tehlikeli bir atım. Ya sonuç olarak içinde bir kurbağa olduğu için mantık olarak kurbağa ruhlu bir insan olduğum için normal yani bu kadar zıplam. Öyle düşüneyim. Bu arada kurbağa ruhlu bir insan dedim, I am sorry. Kurbağa ruhlu bir atım ben. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Böyle fantastik, değişik, acayip videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olursanız ben çok mutlu edersiniz. Onu da belirteyim bak. Yandan poz da verdim. Ayrıca like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi de bekleyeyim. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Allah'a emanet.
Dur lan, kendimi görmem lazım. Rahat edemedim. <laughs>
Allah'a emanet.